Sizlerle beraber yeni karakter Otis'i deneyeceğiz. Gerçekten güzel bir karakter. Brawl Stars'ın yeni sezonunda geldi. Birkaç gün önce bizlerle beraber oldu. Evet arkadaşlar, Otis yani tek seferde 1300'den fazla vuran bir oyuncu. Şimdi hemen size özel gücünü göstereceğim ama tabii şu burada tam da güzel gösteremem. Çünkü Otis rakibin özel gücünü kullandırtmıyor. Ultisini kullandırtmıyor rakibin. Çok müthiş bir oyuncu. Otis'in böyle ultisi rakipteki yani hiçbir özel gücü kullandırtmıyor. O yüzden teke tek mücadelelerde kazanmanız daha rahat oluyor. Mesela şu an hemen bir şey göstereceğim. Şu an ultisini şu canavara attığımda canavarın üstünde kullanamaz işareti doğuyor. Bu da ultisini kullanamadığı anlamına geliyor. Evet arkadaşlar, bugün Otis'i denedik. Bu videoların daha fazlasının gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın.